Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İntibah romanını inceleyeceğiz. Romanı incelerken bu başlıkları baz alarak incelememiz gerekiyor. <clears throat> Romanın özeti. Roman kahramanı Ali Bey, varlıklı bir ailenin tek çocuğudur. İyi bir eğitim hayatı geçirir ve on yaşına kadar birkaç dil öğrenir. Ali Bey genç yaşında babasını kaybeder ve daha rahat ve keyfi bir hayat sürer. Çamlıca'da gezintiye çıkan bir kadınla tanışır. Kadını oldukça çekici bulur ama bu kadın Ali Bey'e yakışmaz. Adı Mahpeyker olan bu kadın, kötülükler yaparak zengin olan Abdullah Efendi ile dostane bir hayat sürdürür. Ali Bey'in annesi oğlunun böyle bir kadından hoşlandığını kabul etmez ve Dilaşub adında genç ve güzel bir cariyeyi evlerine davet eder ama oğlunu vazgeçiremez. Ali Bey bir gün konağa gider ama Mahpeyker'i evinde bulamaz. Mahpeyker Abdullah Efendi ile görüşmeye gider. Mahpeyker bütün gece konakta bekler, sabah buluşup kavga eder ve sonra ayrılırlar. Bu noktadan sonra Ali Bey cariyesi Dilaşub ile ilgilenmeye başlar. Mahpeyker ise Abdullah Efendi ile birlikte Dilaşub'a karşı bir plan yapar. Bu plan dahilinde bazı adamlar Ali Bey'e bir şeyler söyler. Ali Bey sinirlenir ve Dilaşub'u döver. Şimdi Ali Bey hastalanır ve Dilaşub'u bir köle tacirine satar. Dilaşub'u köle tüccarından alan kişi Mahpeyker olur ve onu kötü düşüncelere sevk etmek ister. Ama Dilaşub buna direnir. Mahpeyker Ali Bey'i öldürmek ister ve bunun için bir plan yapar. Planı Ali Bey'i Çamlıca'daki bir partide bıçaklayıp öldürmektir. Bunu duyan Dilaşub eğlenceye katılan Ali Bey'e haber verir. Ali Bey hemen çarşaf giyer ve karakola gider. Bu sırada Ali Bey'in paltosunu giyen Dilaşub Ali Bey zannedilerek öldürülür. Polislerle birlikte dönen Ali Bey Dilaşub'un ölümünü kabul edemez ve Mahpeyker'i öldürür. Ali Bey cezaevine girer ve altı ay sonra ölür. Konu ve tema. Konu, Ali Bey'in Mahpeyker adlı bir kadına aşık olması ve sonrasında hem ailesiyle hem de yakın çevresiyle yaşadığı sorunlar anlatılır. Teması, yanlış kadın sevmenin doğurduğu yıkımlardır. yüz otuz altı sayfadan oluşan kitap, Türk Edebiyatı'nın ilk edebi romanı kabul edilir. Kişiler. Romanın baş kahramanı Ali Bey, İstanbul'da yaşayan, iyi eğitim almış, yirmi bir yaşında ahlaklı ve görgülü genç bir delikanlıdır.
Mahpeyker, hafif meşrep bir genç kadın ve Ali Bey'in de aşık olduğu kadındır. Dilaşub, genç, güzel, güzel, genç ve bir o kadar da ahlaklı bir kızdır. Annesi oğlu için tutmuştur. Fatma Hanım, Ali Bey'in annesidir. Atıf Bey, Ali Bey'in yakın çalışma arkadaşıdır. Mesut Bey, Atıf Bey'in dayısıdır. Abdullah Efendi, Suriyeli zengin bir Arap'tır. Hırvat, Ali Bey'i öldürmek için Abdullah Efendi tarafından tutulan kiralık katildir. Pertev Ağa, Dilaşub'a iftira atması için Abdullah Efendi tarafından tutulmuş, tutulmuş kişidir. Yer ve zaman. Yer, gezinti yeri olarak adlandırabileceğimiz Çamlıca'dır. Zaman bin sekiz yüz yetmiş üç ve bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasındadır. Romanın ana düşüncesi, karşılaşılan olaylar hakkında derinlemesine inceleme ve değerlendirme yapmadan karar veren insanların çoğu kez hata yaptıklarıdır. Son pişmanlık fayda etmez sözünde dile getirildiği üzere insanlar adım atmadan önce iyice düşünmelidir. Romanın türü ilk edebi romanımızdır. Romanda romantizm akımının etkisi görünür. Özellikle romanın başında yer alan uzun Çamlıca tasviri romantizm etkisinin örneklerindendir.